Türkleri, Doğu Türkistanların acılarını, yaşadıklarını dünyanın bilmesini istiyoruz. Koca bir hapishaneye çevrilmiş Türkistan coğrafyası, Doğu Türkistan coğrafyası gerçekten herkesin seyrettiği bir hale dönüştü. Hele Türkiye'de iktidarı elinde tutanlar, Türk devletleri ile ilgili kimi organizasyonlar yaparken Doğu Türkistan'ı unutmaları, hatta yok saymaları, olup biteni sanki yaşanmamış kabul etmeleri gerçekten acı verici, yürek kanatıcı. Hele mihmandarları Maocu bazı siyasileri öne katarak onların sözlerini, onların düşüncelerini ve onların bilgileri ışığında yol almaları, var olan gerçekleri yok saymaları hepimiz adına, vicdan adına karartıcıdır ve gerçekten utanç verici. Buradan dünya kamuoyuna, Türk kamuoyuna sesleniyorum. Türk milletine sesleniyorum. Doğu Türkistan kan ağlıyor. Doğu Türkistan gerçekten acı çekiyor, zulüm altında inliyor. Bu konuda herkes bulunduğu yerden sesini yükseltmeli, tepkisini vermeli. Başka çaremiz yok. Doğu Türkistan bizden bir yardım eli, bir ses bekliyor. O sesi bizim vermemiz gerekir. Verelim ki başka coğrafyalarda da zulümler artık bitsin ve zulümlere yol açılmasın.